Ali.
Geldim lan. Oğlum dövüşe bak gerizekalı yine. Anasını siktiğim çocuğu şuna bak ya.
Ne ne oldu? Ne? Ha?
Orospu çocuğu.
Lan.
Piç amına kodum hala baksana şuna bak amına kodum. Bir de dayak yiyor orospu çocuğu. Şuna bak amına kodum tipisi.
Bıça bak ya bak. Kuzey!
Kuzey, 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 kuzey,
Kuzey! Lan.
Ne oluyor amına koyayım lan?
kuzey, kuzey, kuzey,
Bu
Lan.
kuzey, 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 kuzey,
orospular kim lan?
Kuzey!
kuzey, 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 kuzey.
Kuzey! Kuzey vurma! Kuzey! Kuzey dur çekil amını sikeceğim ha. Kuzey! Kuzey dur amını s-
Ah, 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 ah.
Kuzey!
Ha?
Kuzey dur!
Ha?
Siktir! Kuzey siktirme gözünü ha!
Kuzey, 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 kuzey.
Dur! Kuzey! Aa!
Wayne.
One, two.
Amına koyayım sen hala niye kavga ediyorsun? Ben sana kaç kere dedim etme diye.
Ali.
Dayak yiyorum bir de gerizekalı mal mal işler yapıyor.
Ayrıl.
Lan siktir şerefsiz.
Ayrıl kardeşim.
Vay satıcı. Amına koyayım bu hayatın.
Al lan paranı.
Siktir git.
Al lan paranı.
Soktun mu gözüne o parayı?
Lan bak. Al lan paranı. Soka soka sok. Al işte, verdim paranı, ne oldu? Ha? İstemedin mi?
Oğlum sen niye kavga ediyorsun? Siktirmek mi istiyorsun lan kendini? Bir de bana yumruk atıyorsun piç.
<laughs> Aldın ya paranı.
Oğlum bak.
Yumruğun parasını aldın.
Ya bistirit.
Kes lan sesini.
Kuzey bak. O Ali'ye söyle onu sikeceğim. Çok bir sikeceğim. Yaranı götünü yatacağım.
Hadi dövsene. Senin götün nasıl? Allah'ım yarabbim.
Sikerim bak, dur lan yanında dur.
Ben
Tamam bekle. Bak Kuzey. Tamam kavga ettin. Bana yumruk da attın.
Ama ben o senin kıllı amını sikerim. Duydun mu beni? Duydun mu beni lan? Şşş. Sana diyorum göt.
Duydum.
Şşş. Bak o kavga ettiğin kişi var ya.
Hı.
Benim anamın oğlu. Duydun mu lan beni?
Hadi ya. Ne yapayım?
Ne yapayım mi? Ne diyorsun lan sen? Amını siktim orospusu. Dayak yedin lan iki saat orada.
Hmm.
Ya Kuzey ananın amını sikeceğim ha. Dur orospu çocuğu. Piç Kuzey. Amını siktim oğlum.